Hep beraber zıplıyoruz arkadaşlar. Zıpla zıpla hopla hopla zıpla zıpla hopla hopla zıpla zıpla aşağı yukarı. Hop güm. Zıpla zıpla Muhammed Ali, bu bizim arkadaşımız. Yavuz Selim, bu da bizim arkadaşımız. İnci İskender hopla hopla zıpla zıpla yuvarlandı. Aa, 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 aa. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Wow, wow. İskender yuvarlanıyor ve güm. Zıpla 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 zıpla. İskender güm. Yavuz Selim güm. Mehmet Ali güm. Zıpla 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 hopla hopla. Hop. Hadi şimdi hep beraber bay bay yapın herkese. Bay bay yapın. Hadi İnci el salla. Bay bay. Muhammed Ali, Yavuz Selim, İskender. Bay bay.